Müsteri ben onları alacağım Necip Hoca. Necip Hoca. Sen şimdi... sen ben seni seviyorum. Ben bak, abi, ben sen seni seviyorsun oraya. Ben seni seviyorum. Bak ben seni. Cemil değildi. Ben ben seni sen mesela sana baldızımı getirir miyim Necip Hoca? Yok. İşte baldızım arkada oturuyor. Sen Ay ev... o benim ablamdır dur. Söyleme babul Ama bak bir dakika. Sen e, evlenmek istiyorsun. okuyacağım bunu gözündeki rengi açsın bugün. İnşallah inşallah hocam. Bugün benim günümdür. Bugün perşembedir. Doğru. Ama ben sana aşık oldum. <laughs> Güne söyle, söyle, kelime söyleme bana söyle ayıptır. Necip hocam, şimdi baldızım da evlenmek istiyor. O da 20 21 yaşında. E sen ya de, e seni de Necip Hoca seni de bir van tanıyor. Allah razı olsun. sen imanında, namazında bir insansın. Güne e, kelime ba bana söylemeyin. Ama bak sen, e, şimdi benim baldızım ben da, benim baldızım da namazında ben niyazında. Seviyorum. Necip Hoca, bir dakika kardeşine, kardeşini dinle ya Necip Hoca. De. Ben seni çok seviyorum bak, ama. O da evlenmek istiyor Necip Hoca. Allah rızası için bak bu da namazından yazında. E sen de öyle dindar bir insansın. E, zaten sen vana mal olmuş bir insansın. Herkes seni seviyor, soyuyor. Söz diyorum bak sen iste. iste arabam, arabam senin gelin araban olacak. Ay şimdi gideceğiz düğün salonunda. Düğün salonu da ayarlayacağım. Her şey bana ait. Bütün masrafın her şey bana ait. Ama yeter ki sen her söyle. Zaten senin evin de varmış. Doğru mudur? E sen evinde var hocam. Benim evim var. E sen bu saati bu zamana kadar niye evlenmiyorsun ki? E ne güzel bak senin kısmetini sen ayağına getirmişim. Balzın da yazık günahdır. Sen de evlen. Çoluğun neci? çocuğun olsun artık. Ben sana aşık oldum Namazından niyazında çolu çocuğumuz olsun. Getirin abime gösterin. E başım üstüne. Abe nerededir? Evdedirler E benim başım üstüne ha gidelim söz diyorum düğünün de ben yapacağım Gel. Ama, ama Necip sen o taşı Hadi ha ikimiz gidelim hadi Ama Necip hoca Şimdi gidelim He ama elindeki taş çat Necip hoca ver bana bunu atayım ver bana ver bana sen ver bana Hadi gidelim Sen ver bana yani Hadi bu seni biz Necip'i istiyoruz Tamam Sen Necip'le evlen ben seni evimi de tapiye edeceğim seni hacıya da götüreceğim Söz mü? Söz mü Necip hocam? Söz Allah senden razı olsun Hadi gidelim eve döşene E tamam gideceğiz döneceğim de trafik var döneyim e gidelim hadi. Tamam Allah gidiyoruz. razı olsun. Ne olur bilir miyim? Acele etme Nişi. Ha nişanlıyız. Ay. Nişanlıyız ablıyorsun. Ay. Evet nişanlıyız. <laughs> tamam. Hemen hani sana da nişan isteyin. Bütün van gelecek. İnşallah. İstanbul'da gelecek. Ya hocam zaten saniye... Saniye götürün. E tamam gideceğiz dur. Nici. Sakin olacağım. Nişi acele etme. O artık benim ne işimdir? E, i̇nşallah inşallah biz de oturacağız. İnşallah mutluyuz. inşallah. Acele etme Nişi. Kovala evlenince Hülya Aşar da gelecekmiş. Aa Hülya Aşar demiş ne sen evlenme bizim dem yok. De sen evlenince hemen biz de oraya geleceğiz iki tane ilahi söyleyeceğiz sana da. Eylül Aşar. Eylül Aşar. Eylül ilahi söyleyecek. Hülya Aşar da İbrahim de. Yoksa, da, yoksa sen söyleyeceksin ilahi. Necip Kıyamet. Necip Hoca. Kıyamet alametleri yaklaşmış. Eylül Aşar ilahi Hadi söyleyecek. Lak! E hocam dönüyorum Mecid, trafik var bir dakika. Ben seni eve göstereceğim. E tamam hocam. Acele etme. etme. Hocam et. bir sakin ol inşallah götüreceğim sizi sabırlı ol. Neyce? Hemen bütün ol. Senin, oraya. at, senin Mesut ateşin başına vurdu hocam. Senin gözünün ne oldu? Ka bu Suriye yapmış Suriyeleri de çarpmış belki kaya belki kaya da hemen sen Biz de sen o düğüne geleceğiz elimizi yakışlayacağız. E i̇nşallah hocam. Senin o gözünü vuranın. Yeri de cehennem olsun. Cehennem olsun. Kabala millet Terbiyesizler. İkimiz de evleneceğiz şimdi. Ay elini vurma. Seni götüreceğim abi. İnşallah Evlenmeden hocam. olmaz. Sen de göster. E hocam trafik başına dönüyorum bak. E sen dönmüyorsun Allah Allah. sen beni bir yere götürürsün be yoksa. Ay yere git dön. Gidiyoruz evleniyoruz. Bak dönüyoruz Bak dönüyoruz bak. Ben seni eve göstereyim hadi. E, hadi göster. Evet sana gösterelim. Abile, abile söyle ben lecimin eşiyim. Tamam. Yengeme de eşine de söyle. Tamam. Kim var ise herkes gelecek sana böyle gidecek. Kim var? Lili, lili, lili. İnşallah hocam inşallah. Sonra seni bütün Türkiye'ye göstereceğim. Dedim ben evlendim. İstanbul, Van hepsi çıkacaklar bana. İnşallah hocam. Murat kaç dakika kaldı? Gel de götürün. Hocam gidiyoruz hocam. Araba bu uçak Dur değil hocam. hocam. Trafik var trafik. Hayır. Ben hayatta yüzümü hiçbir hiç da... bir erkek görmemiş Necip. Hocam günahdır hocam. Bunu Hayriye. Cem... Hayriye benim de e, Necip'tir. Biliyorum Necip ben sana aşık olmuşum zaten. Telazuna da çıkmışım. Senin bu parmağın dikiştirdin. Hocam zaten hocam. Bağışdan getirdim ömrə. Hocam, hocam bir şey Başkasının söyleyebilir mi Necip hocam? Yok vallahi. Necip hocam, şey sana... Necip hocam bir şey söyleyebilir bilərəm. Ben ona da göstermişim ha. Necib hocam bir şey söyleyebilir mi? Şimdi değiştim. benim baldızım seni videolarda gördü, televizyonda görünce He. aşık oldu. E hadi götürürüm e, seni eve gösteririm? E, hocam Allah razı olsun için senin ateşin başa vurmuş bir sakin ol. Geliyoruz Trafik var. Ya hadi Evet sen. Sana o altınlarını bir de vereceğim ha. Hoppa, yüzükler kimin doğru söyle. Hacdan getirdim, o silahı bile. Başkasının hocam, değil. Hocam başkan kadınınsa bizi kandırmayasın. Ba bizi kandırmıyorsun başka kadına yüzü Vallahi yüzüğüm. kandırmıyorum Cemal abi. Ya Nasıl ne, Kısmet ne istiyorsunuz? Necip ne, Hadi gidiyoruz. Necip ne, gidelim, Necib ba, benim benim, benim Necip hocam benim ismim. Kamel abi benim, yarım çıkacak sen elini öpecekler. Necip hocam. Hadi gidiyoruz. Ya benim Kızım nereye götürüyorsunuz beni? E dönüyorum sen demiyorsun eve gideceğiz. Necip. Hadi gel. Sen